Amcık gitmiş spreyi. Bir dakika lan, elim üzerinde kaldı onun. Dur. Elim üzerinde kalmış onun. Dur dur. Ekran görüntüsü atacağım. Dur. Bir yerinde dur, yolunu sikeceğim.
Ben de görüyorum.
Amına soktum.
Ben de görüyorum.
Dur. Lan be dur amını sikeyim.
Nerede paylaştın? Ha.
Ben Yosen Pride'a at. <laughs> Nerede ya?
Tam buradaymış anasını satayım. Elimde bak.
Ha, o tarot kartı mı?
Aha.
Çok saçmaymış.
Çekeyim bir tane.
Çek, ne diyecek ki?
As.
Lan ne oluyor?
<laughs> Hunt başladı.
Hunt başladı ya.
A few moments later.
<laughs> Ulan bir kart.
Onur'u takip ediyorum ben. Öldü Onur. Aa, kurtulmuş.
Ne oluyor lan?
Oğlum Hunt
Oh.
Hunt mı var?
nereden çıkardın?
Hunt var zannettim. Yalnız senity'ler
Onur
Onur Keko ya.
Onur ölmüş. Keko ya.
Onur biz seni gömdük ya.
bak sağ üstteydi şimdi.
Ben helvamı yemeye geldim. Ne zaman öldüm lan ben? Şimdi ben bunu yere bırakırsam yanacak mı?
Şey içiyoruz mu?
Let's find out.
What if?
Yeet.
Yanmadı. Yanıyor. Elim yandı.
<laughs> Elim yandı.
Elim yandı hayvan herif.
Yanmadı diyor ya.
Ama.
Ne yaşanıyor?
Ruh hastası ya.
What the fuck?
Gelişine sıçtım.
Kara köpek seni.
<laughs> Kara köpek.
Top buraya kaçtı. Ne yapıyordun? Top buraya kaçmamış. Nereye atayım? Ben de buraya mı atayım? Kapıya.
Bak 3 metre Ömer, 3 metre. 3 metreden fazla bir yere koy mümkünse.
Are you serious? This is torture.
Ben de geliyordum aslında. Ha gerçi ben ekledim diye mi?
Are you friendly?
Hiç friendly değil.
<laughs> Are you friendly? <laughs> Where are you? Ha, çocuk odası. Yani bebek odası.
Hareket ettim ha.
Aha.
Bir şeyler oyna.
Şey, bebek odası işte.
Goodbye de. Tamam, goodbye.
Goodbye. Goodbye.
7.3'ten Lan kart çekme ya.
<laughs>
Ayol. Ant bu işte. Kaçın beyler. Aşağıya. Eve mi gitti?
<laughs>
Zıpladı yerinden, gördün mü?
Box getirdim.
Tamam. Crucifix. Dots.
Are you?
Ananı sikeyim.
Where are you?
Onu da sormazsın ben.
Ah.
Burada bir şey oynattı ya. Can <laughs> bir şey sormadım.
Aa? Tamam lan. <laughs> Fotoğraftan sonrası.
Aha.
Çek.
Orospu çocuğu.
Tamam, sakin. Sakin sakin.
Hepimiz çektik.
<laughs>
<laughs> Magazinciler gibiyiz anasını.
Ulan kim yaktı benim elimdekini? <laughs> Siktir, sen mi yaktın? Onur. Ulan bir baktım elimdeki yanıyor.
<laughs>
Ne alaka dedim.
Bir şey diyeceğim. Oluyor mu lan öyle?
Ne?
Şunu tut elinde. Yere attım yere.
Dur dur. Dur dur. Gel.
Dur bir sabit dur. Al.
Yanıyor. <laughs> Yanıyor. Hantu.
Kaynak götüm.
İşaretledim ben. Ben de.
Olur olur yeriz.
Yeriz yeriz.
Ben iş ettirip geliyorum hemen.
A few moments later.
<laughs>
<laughs> Mimik.
Şu çocuğu ya. Geliyorum ben.